Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle arkadaşlar ben mikrofonu ortamıza alayım. Bugün sizlerle birlikte yanımda Dino var. Minecraft Survival ama ben Aquaman'im, Dino da Thor.
Thor. Arkadaşlar
Dino Thor oldu.
bugün Minecraft ama e, bir süper kahramanız.
Akşam oluyor.
Niye akşam oluyor? Aslında doğru hazırlık falan yaptık. Arkadaşlar eğer sizin de istediğiniz bir mod varsa Minecraft ama diye bir seri kurabiliriz. İstediğiniz bir mod varsa o modu bize söyleyin. Bizi indirmeye çalışalım. Eğer inerse o modu, senin istediğiniz modu e, oynayalım. Arkadaşlar ben Thor'um. Biliyorsunuz ki Thor e, gök gürültüsü tanrısı. E, bu yüzden ben havayı gök gürültülü fırtınaya çevirebiliyorum. Ama Mimi de suyun içinde e, istediği hareketi, yani suyun içinde böyle delip geçme falan yapabiliyor. Ve ikimizin de sadakat büyüsü var. Sadakat büyü mızrak.
Yani daha çok koyun, inek falan değil. Balık yiyeceğiz.
Neredesin Mimi?
Aşağıdayım.
Aşağıda neredesin?
İsmim görünmüyor.
Evet, görünmüyor.
Aynen.
En sevdiğim isim görünmemesini.
Tamam bekle, dur geldim.
Ben şu bal kabağının oraya gideyim.
Ben kırdım şey.
Ha, gördüm seni. Ben de oyun içi adlar kapalı değilmiş. Sen de kapalıymış. Mimi gel. Şimdi bak yaratıklar çıkacak. Ben havayı bozayım. Çünkü biliyorsunuz ki e, ben gök gürültüsü çek. Kim vuruyor? Kim vuruyor?
Nerede?
Ben de bilmiyorum nerede.
Yukarıda.
Oo, oo, oo. Evet. Bu benim gücüm işte. Kırılmazlık da koyduk çünkü kırılabiliyor bunlar.
Kamil. Bende şey var, Kamil.
Kamil. Bende de Mjolnir var.
Aşağı nerede?
Bunu yapmak zorundaydım. Aa, ben şu domuzu öldüreceğim.
U, uzaktan vursana.
Yemek. Arkadaşlar ende kadar gitmemiz lazım. O o o o o yakında köy var, yakında köy var, köylü zombi var. O o ah. Sen ben kafandan vurabilir miyim? Abi bu ne?
Peki dur bak bakalım.
Aa! İşte bu, işte bu.
Ee,
Bim.
neredeymiş? En yakın köy burada, burada, burada. Çok yakın değil ama çok da uzak da değil.
Oraya ışınlanmayacağız. O tarafa doğru gitmemiz lazım.
Tamam.
Ki bizim bu geceden kurtulmamız da lazım ilk. Arkadaşlar Thor uçabiliyor ama ben havaya fişek falan almadım. Elitra de almadım. Aa, keşke pelerin taksaydım ya.
Değil mi Mimi?
Hayır, takmayacağız onları. Sadece şeyine var. Bu.
Odun kır, odun kır, odun kır.
Odun var bende bu arada.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizin de isteğiniz varsa yapacağız.
Dino crafting table'ı koyar mısın? <laughs>
Nerede?
Dino crafting table'ı koyar mısın lütfen?
Koydum.
Okey.
Ya ben bal kabağına doğru gideceğim. Bal kabağının gösterdiği yöne doğru. Ne haber zombi? Oo, parti var. Ya abi ya bunu yapmak zorundayım.
O tek attım. Üçe. Tamam, iyiymiş. Dino.
Arkadaşlar çok havalıyım.
Dino. Dino ne yapıyorsun?
Ben Thor'um.
Ben niye şey yapamıyorum ya? Ben de öyle bir şey yok.
Çocuk. Abi neymişsin ya?
Aa! Boom.
Mjolnir beni kurtar. Neredesin? Arkadaşlar hemen bir geliyoruz.
Hayır, basılacağız. Evet arkadaşlar, Dino öldü. Evet, gerçekten öldü.
Abi no. Tamam yönlendirme var. Ee? Çakamıyorum. Heh çaktım. Bir bug oldu. Arkadaşlar burada bir yağmalanma. Heh öldü. Ba bakır çıktı. Bakır çıktı.
İyiymiş, güzelmiş.
Çok iyi.
Dino gel gel, ben sana şey yaptım.
Abi ya.
Gel.
Ne?
Gel Dino. Dino yanıma gel. Dino neredesin Dino?
Oo bak ne yaptım bak. Arkadaşlar domuzlara eğer yönlendirme bir ile vurursanız e, domuzlar zombi pigline dönüşüyorlar. Ve ben şimdi
Gel artık, gel gel. İsmime bak bakarak gelir misin?
ha, gördüm seni. Madende misin sen?
Hayır.
Arkadaşlar ben... Hayır! Arkanda patladı Creeper. Aa bak bakır çıktı.
Tamam. Ee, sen e, bunu al. Bunu al.
Heh.
Bunu al.
Benim Mjolnir'im var da baltaya pek ihtiyaç duymayacağım.
Hayır ya, odun kırmak için falan gelmez.
Creeper!
Bunu.
Creeper! Creeper! Bat!
Vur! Vur!
İşte bu! Mjolnir'in gücü.
Budur. Hmm, yo ben de vurdum. Ben de vurdum.
Ha?
Bu arada ben ağaca çıkacağım. Ağaçta geçireceğim geceyi. Dino ben çok fena çıktım ya.
Ben hiç acıkmadım. Hadi gidelim şu kaya. Köy var yakında.
Aa, ölüyorum. Git.
Oo! Arkadaşlar ben Thor'um.
Dino. Dino. Dino.
Abi bu ne? Ya küçük köylü gelmiş.
Ben Dino'ya ışınlanacağım abicim. Dino'ya geldim. Merhaba. Şimdi şuradan Dino'ya yardımcı hiç o...
Şunları ben bir... Niye ben bunları dönüştürmemişim?
Sen yardımcı olmuyorsun bu arada.
Ne yardımcı olması? Ha, ne yardımcı olmaması? Abi ya yeter. Kendime elektrik çarptım. Ya ne oldu? Abi neredeyim ben?
Tamam. Evet. Konum nerede?
Benim mücadeleim gitti.
beş yüz otuz altı beş yüz seksen dört beş yüz
Ya yine mi? Nerede o mücadele?
beş yüz otuz altı beş yüz seksen dört beş yüz otuz altı beş yüz seksen beş yüz otuz altı beş yüz seksen dört.
Buradan.
Gel istersen bana T P'len. Ben hala oradayım.
Bu mücadeleleri aldım. Tam mücadeleleri aldım.
Tamam.
Ha bu arada T P'lenmek yok ki.
beş yüz otuz altı. Yo, ben sana çoktan ışınlanmıştım.
Piu.
Aa, tek attım.
Abi bak. Bak beni de öldüreceksiniz ha. Arkadaşlar gök gürültüsü tanrısıyım da şimdi.
Kendisi de ölecek.
Şeyden ben de etkileniyorum.
Tanrı'dan, kendi şeyinden.
Şimdi gel bu taraf. Çünkü köy bu tarafta olması.
Ee, beş yüz otuz altı eksi değil. Eksi değil yani beş yüz otuz altıya doğru gel.
Adam tam ters yöne gidiyor.
Evet. Zaten oraya doğru gidiyorum. Ben şu anda on beşteyim. on sekiz hatta.
Piu.
Eksi değil. Direkt on sekiz yirmilerdeyim şu anda. Şey baktım. Bu arada ben köye e, locate yaparak baktım.
End'e kadar gidemeyeceğiz.
End'e kadar gidemeyiz. Bu e, birinci bölüm olsun bu kadarlık. Köy köy köyde bitiririz. Birazcık gelişelim. Değil mi?
Ya daha taş devrine doğru düzgün gelmedik. Hep öldürdük.
Keşke e, e, pelerinimiz olsa da bizi uçursalar.
E bu eksiye şey yapıyor hep.
E, sen bana ışınlanmak ister misin?
Bence de. Geldim.
Gel böyle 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 gidiyoruz. Yemek yemek yemek. Yiyeceğim vallahi.
beş yüz otuz altı, beş yüz otuz altı, beş yüz otuz altı.
Bana doğru.
Benim yine yemeğim yok. Buraya doğru gidiyorum.
Bana doğru gel.
beş yüz otuz altı. Çok acıktım ben. Yemeğim de yok. Ne yapacağım? Ben öleceğim ha. Yemeğim de yok.
Ben gidiyorum.
Piu.
Ben gidiyorum.
Neredesin?
Ben gidiyorum.
Yemeğim yok.
Öleceğim. Ben de işte o yüzden gidiyorum zaten de.
Gel.
Her şeyi öldür.
Şu anda gök gürültüsü çakamıyorum.
Yağmur yağdırabilirsin de yağdırma. Sonra moblar bize sıkıntı çıkartıyor.
Kömür kazacağım ben. Kömür buldum. Kazayım. Arkadaşlar nubuz ki.
Aynen ya. Biz Minecraft nooblarıyız. Bize hiç bak. Öyle böyle öyle değiliz. Hiç bize bakmayın.
Arkadaşlar bu arada e, bu videoyu sen yönetiyorsun. Bir video çekebiliriz belki. O videoyu da izleyebilirsiniz.
Evet.
Belki de kanalda bile olabilir. Siz bir bakarsınız.
Yok değildir yani bu video kadar değildir ama evet yapabiliriz yani öyle bir
Bayağı bir taş kazıp ben hemen fırın yapayım.
Okey. Ben şu anda köye doğru ilerliyorum. Köyde buluşuruz artık.
Nasıl buluşacağız?
Ne diyelim?
Sen ışınlanır, ışınlanacağım mı yine?
İşte evet.
Peki.
Aynen öyle. Başka çare olsa tamam da. Başka çaremiz yok. Sadece üç. İnşallah yah yahmalanmış köy değildir.
Umarım, çünkü bayağı bir zombi köylü falan geliyordu. Yarım, yarım kalbim var.
Dino ne yapıyorsun sen?
Bilmiyorum.
Biz öldük arkadaşlar. İlk günden bay bay elveda diyoruz ya. İlk günden elveda ya.
Ya yine mi koşamıyorum?
Hadi.
İşime yarar. Hadi hadi hadi. Hemen yemek, hemen yemek, hemen yemek.
Artık oraya gitmesen.
Bunun değil. Şu. Hop. Yemek, yemek, yemek.
Oo.
Hadi hemen piş, hemen piş.
Ben artık çiğ yiyorum. Çiğ.
Şu koy. Ah. Ah. İşte bu. Koş, koşamıyorum hadi. Piş. Pişmiş. Pişmiş pişmiş. Vallahi pişmiş. Hadi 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 ye. Koş. Koş onu da al. Hop. Piu. Piu. Koyun. Ama olmaz. İş. Evet.
Köy. Saman ba- Aman tanrım. Bir sonraki bölüme bomba bir şey geldi arkadaşlar.
Ve orayı yağmalayacağız.
Orayı yağmalamayacağız. Kötü kehaneti alıp köy ya baskın yaptıracağız. Sonra da köyün kahramanı başımını atacağız.
Ben çöldeyim. Thor çöllere düşmüştü.
Dino, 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 dur, dur, dur orada. Dur orada. Ee, sağa doğru git. Sağına. Düze bak, düz. Evet, oraya doğru git. Hayır, biraz dön, biraz dön, dön, dön. Çapraz değil. Ben şu an Dino, ekran, evet. Düz git. Şimdi böyle düz git gideceksin ve beş yüzlerde köyü bulacaksın beş yüzlerde.
beş yüzlerdeyim zaten.
Hayır, beş e, şey Z beş yüz. O Z orada var ya.
Ha. Hı, tamam.
O yüzden oraya doğru git diyorum.
Umarım.
Ölün lütfen, lütfen ölün.
Sen nereden biliyorsun? Piu.
Locate yaptım.
Koş, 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 koş.
Saman balyası. Arkadaşlar biz öyle bir ki.
Mjolnir ya gitme. Ben bayağı bir yemek topladım. Mjolnir? Buradasın.
Demirci var. Aa, tarlalar da var. Şu anda. Ben zaten ver, vereceğim sana. Evet arkadaşlar, Dino daha yolu ancak yolladı. Hatta geldin Dino. Oradaki dağı geç, şu tepeyi geç. Göreceksin köyü mutlaka.
Biraz sağa dön. Çapraz git. İşte. Evet işte. İşte bu ya. İşte bu Dino. Bak buldun. Şu tepenin üstü köy.
Yes. Buldum.
Tamam ben Dino'ya yol tarif ettim. Ancak ettim tarif. Aa, yağmur yağıyor. Dino'nun şeyi geldi.
Arkadaş Steve geri geriyor.
Bayağı bir çıktı tarladan. Tamam. Bayağı bir çıktı tarladan. İyi. A, tamam. Bu ev bundan sonra. Altlık benim bot. E, bot ve benim. Tamam bot benim.
Hayır sakın çıkma. Ay.
Ha. Bir daha olmasın.
Yarım kalbim var. Daha doğrusu bir kalp.
Ha güzel al. Ha tamam al. Bir dakika bir dakika al al. Şey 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 attım, bot attım.
Tamam bekle.
Ben arkadaşlar korktuğum şey gidecek diye tüyleri de al. Aslında atmayacaktım ama. Arkadaşlar. Yemek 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 ye yemek. Yemek ye. Yemek ye. Yemek ye yemek.
Abi yaktım seni ya.
Yemek ye yemek. Yemek ye biraz ye.
Okey.
Yemek yapıyorum.
Aa hiç görmedim bir ev ha bu. Hiç böyle bir ev görmedim.
Hop.
Buradan halı topla. Halıları da yakarız.
Hop. İzle beni. İzle beni aynen.
Abi demir golem.
Ne yapacaksın?
Uuu, demir golemi öldürdü. Ay öldürmedim.
Demir golemi ne için sataştın?
Nerede abi? Oo. Oo. Tek attı bana. Beni kendine ışınlasana. Hemen.
Tamam.
Öleceğim. Büyük ihtimal.
Gel bakalım. Dikkat et. Evet.
Ben de.
Kaç?
Aldım ben de. Şşt.
Kaç kaç tane verdi demir?
Piu.
Pişmiş senin şeyin.
Dino bize ya, ya, yatak topla. Uyuyalım ve bitirelim hadi. Dino. Dino.
Neta.
Bize yatak topla. E, uyuyalım ve bitirelim hadi.
Tamam.
Doğru söyledi Dino. Dino kadar.
Evet arkadaşlar, ben sen yatak topla bence.
Yok.
Çünkü bende bende yün var.
Sen şey yap.
Ben hemen yatak yapayım bir tane.
Yap. Bence de tamam yap. Aa, gel.
Yatak yatak yatak.
Tamam. E, barutumuzu da aldık. Günün ilk barutu. E, başka yün bende yün var ama iki tane yün var. Tamam, ben bir tane de yatak Aa yok ama yok yani öyle bir şey yok.
Abi ya okçu mücü.
Yok öyle bir şey.
Köylüleri hiç sevmem.
Dino
Ben de öldüm.
Aa, kafamı arkama çarptım. Aa. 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 Acıyor. Aa. Ama çok iyi görünüyor. Dino şimşek çak çaktı ve bana bak şöyle. Şuraya bakar mısın ya? Çok iyi görünüyor şey. O pillager şeyi. Pillager şeyine çaktırsana.
Ha, tabii ki.
Oh, boom. Tamam, ben de son yatağımı alayım.
Bekle, şu pillager'lara bir kapışmak istiyorum.
Hayır hayır hayır. Bir dahaki videoya. Sürpriz o. Hayır.
Tamam bekle, sadece Pillager Outpost'a bak.
Ya da güzel oldu. Valla ben oraya daha fazla güvenmem. Şöyle bir yatağa. Gel Dino, haydi bitiriyoruz. Dino bu arada yağmur sen mi başlattın? Başlat.
Evet. Ben gök gürültüsü tanrısıyım.
Evet.
Dikkat et.
Hop.
Piu.
Hop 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 hop.
Ha?
Gel Dino.
Piu.
Gel Dino. Ev.
Ha bu arada evin yanına çiçek çaktı. Üzgünüm.
Aa! Ev yanıyor.
Ev,
İnşallah yanmıyordur yani.
ev yanmıyor. Ben çaktım şimşeğe. Yanım. Arkadaşlar
Uyu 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 uyu.
canavarlar var.
Da ben bir dakika. Gel gel. Gel Dino, gel Dino. Gel Dino. Gel Dino, hemen uyu. Hemen uyu. Uyu.
Arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar.
Haydi.
Bay bay.
Şöyle bir.
Arkadaşlar bu arada son olarak abone olmayı, like atmayı unutmayın. Buna çok çalıştık. O zaman bay bay.